Makyajlarınız bir türlü doğru hissettirmiyorsa sebebi bu olabilir. Sıcak renkli bir makyaj yapıyorsanız ama soğuk alt tonluysanız ya da tam tersi makyajınız sizi öne çıkarmak yerine gölgeleyecektir. E peki Ece, sıcak mıyım soğuk muyum, nasıl anlayacağım? Hazırsan çok basit bir yöntem göstereceğim. Yüzümü ikiye bölüyorum ve bir tarafa kahve kiremit altın tonlarında, diğer tarafa boz gül kurusu gümüş tonlarında makyaj yapıyorum. Kahve kiremit altın tonlarında olan taraf sıcak tarafımız olacak. Boz gül kurusu gümüş tonlarındaki tarafta soğuk taraf olacak. İkisine de aynı makyaj yapıyorum. Siz beyaz kalemle çizmek zorunda değilsiniz tabii ki. Ondan sonra da bu ikisini kıyaslıyorum. Hangi tarafın yüzüme daha çok uyduğuna ve beni daha çok öne çıkarttığına bakıyorum. Eğer hangisinin iyi durduğunu anlayamıyorsanız sıcak tarafa altın takı, soğuk tarafı gümüş takı takarak bir de öyle bakabilirsiniz. Eğer ikisi de kötüymüş gibi geliyorsa beni takip edip diğer içeriklerime göz atabilirsiniz. Çünkü sorununuz başka olabilir. Ve benim de makyaj sorunları ile ilgili birçok içeriğim mevcut.